Kazanmak için 3 inç var değil mi? Birisi inanç, birisi birisi direnç.
Kazanç. Direnç.
Peki eğlendik mi bu, bu zaman için?
Tabii çok eğlendik. Ee, gayet keyifli geçti bizim için.
Biz çok eğlendik. Yine katılmak isteriz. Güzeldi. Teşekkür
Skor eğlendik mi öncesinde?
Fazlasıyla güzel eğlendik. Amacımız zaten eğlenmekle öncelikle. Sonra da işte ilk 5 ya da ilk 10 ona girmek.
Samsun'dan geldiniz doğru mudur organizasyonumuz için?
Kesinlikle doğrudur. Çok doğrudur. Geç
Peki eğlence anlamında neler söyleyeceksiniz?
Eğlence ortam süper. Eğlence güzel. Emeği geçenlere teşekkür
Tek bir soru soracağım. Eğlendik mi?
Eğlendik.
Biraz eğlendik mi?
Evet eğlendik.
Ve aldığımız puanlarla bir üst tura çıkmayı herhalde garantileyemeyiz gibi yani bana.
Eğlendik mi?
Çok eğlendik, çok güzeldi. Yani amacımız birincilikti ama
İlk defa katıldık. Eğlendik mi?
Çok eğlendik. Güzeldi.
Eğlendik mi peki?
Bayağı eğlendik yani.
Eğlendik mi?
Çok eğlendik.